Merhabalar arkadaşlar, ben Harbi Oyun'dan Emre. Bugün Payday iki oynayacağız. Ee, şu an ana menüdeyim. Kısaca ger- e, anlatmak gerekirse alt kısımda bilgilerimiz gözüküyor. Hesabımızdaki para, yanımızdaki para, ismimiz, levelimiz falan. Şu bizim karakterimiz, elimizdeki silahlar gözüküyor. Sağ kısımda hemen envantere giriyorum. Ee, kısaca anlatıp çıkacağım. Ee, şu an iki tane silahım var. Yeni silah al dediğimiz zaman şu kadar işte Assault Rifle, bu kadar silah var açık olan bende. Paramın yettiği şunlar var. Ee, bunlar para yetmediği için alamıyorum. Şu şekilde shotgun, çift tabanca, e, makinalı tüfekler, sniperlar falan var. Ee, bu ikinci taban tabanca, e, ikinci silah yani tabanca. Bu yakın silahlar. Ben dipçik kullanıyorum. Bu zırhlar şu şekilde. Takım elbise falan bayağı düşük ama eğer gizli soygun yapacaksanız yakalanma riskinizi azaltıyor. Ben ekipmanlardan e, ilk yardım çantasını kullanıyorum. Maske, normal maske, e, karakter olarak da chains. Hepsini seçebiliyorsunuz buradan. E, skill sayfası kısaca anlatmak gerekirse şu şekilde Enforcer, Technician falan var. Bunlar. Ben en çok Enforcer'a verdim. Güçlü olduğu için. Evet, hemen bir oyuna gireyim. Fazla bekletmeden. Night Club. Gece kulübü. O haritayı fazla oynamadım. Şu an iki kişi envantere baktığı için oyuna giriş yapmıyor, bekliyor biraz. Ee, Payday The Heist'e göre iki çok farklı. Mesela e, aim falan yok Payday ikide ve kazandığınız paralarla silah alabiliyorsunuz. Silahınıza ekipman modif modifikasyon alabiliyorsunuz. Susturucu falan. Maskenizi değiştirebiliyorsunuz. Kıyafetinizi. Evet, şunları beklemesi gayet sıkıcı oluyor. <coughs> Çıkıp başka bir odaya girmeyi deniyorum. Oda bulması gayet bayağı bir sorunlu yani. Kolay kolay bulunmuyor. Bazen atıyorlar, bazen yeniden başlatıyorlar.
Odaya girme sistemi birden daha kötü olmuş. Diğer her şey daha iyi fakat yani oda bulma, odaya girme sıkıntılı. Polisler falan daha zor. O açıdan daha iyi. Daha gerçekçi. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, hele şükür. Hemen şuradan kısaca zırhı değiştirebiliyoruz kolay şekilde. Evet. Çatışmanın ortasında kaldık. Ha, gördüğünüz gibi birdeki gibi aim yok. Ee, şu şekilde şeyi açabiliyorsunuz sağ tıkla. Anca öyle nişan al. Ama alıştıktan sonra rahat bir şekilde yani tutturabiliyorsunuz hedefinizi ateş edince. Şu şekilde kalkanlar falan var. Koşanlar var. Ee, koşup tekme atıp sizi yere yatırıyorlar. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Evet. Bunlar değil. <coughs> Bu genelde kalkanların arkasından dolaşıp öldürebiliyorsunuz. Evet, bunlar elektrik veriyor. Şu an bu haritayı fazla oynamadım. Bilmiyorum denilebilir. Neyse, şimdilik gerek yok mermi almaya. Bu arada iki buçuk liraya mı ne bomba D L C'si almıştım. Şu şekilde bomba eklentisi var. ikide. Gayet işe yarıyor. beş altı kişi geldiği zaman. Hop, iyi kurtulduk son anda. <clears throat> Arkasından dolaşamadım. Eyvah. Adam bizi mal etti. Hemen bir tane ilk yardım çantası yerleştirip. Evet, biri düştü. İnşallah yardım etmeye çalışırken biz de ölmeyiz.
Şunlar koşarak tek atıyorlar. Splinter Cell gibi. <clears throat> Evet. Para alamadan kaçacağız. <clears throat> Hayret, para geldi. Hem de bayağı bir geldi. Oo. İyi ya. Güzel. yüz yetmiş bin. altı yüz seksen bin de hesaba gitti. <clears throat> Evet, level atladık. Bir skill puanı açıldı. Aa, yeni bir tane de şey açıldı. Yakın silah, beyzbol sopası. Evet, buradan kart seçiyoruz. Silah parçası çıktı. <clears throat> Eğer seri oyun atarlarsa bununla devam, bunlarla devam edebiliriz oynamaya. Evet, hemen skill'leri ayarlayalım. Hareket ederken yüzde on daha hızlı. Buna verelim. Envantere bakıyoruz. Hiçbir şey açık değil zaten. Evet, yeni silahımızı alalım. Beyzbol sopası. Şu şekilde. Dikenli. Yeni bir maske de açılmış galiba. Yok. Neyse. Geri kalanlar güzel zaten. Bizim silahımız şu an bu. Daha iyi şeyden. Açılandan. Evet, başladılar.
We got a bank here. Not a big branch, but I've learned that the vault is temporarily holding stacks of cash in transit.
Şuradan zırhı değiştirelim, yoksa yavaş koşuyoruz.
Foreign exchange notes. Anyway, you know how to do it. Your way. Sneak in silent or unleash hell.
Evet, bu da fark ediyor şeyi, riski.
Either way, I got a little idea for how to lift the money out of there.
Mesela beyzbol sopası taşıdığın zaman yanında yakalanma riski artıyor.
You'll see what I mean. I think you'll like it.
Şu şekilde gördüğünüz gibi e, oynayacağımız yerdeki şeyler gösteriyor, resimler, ipucu gibi. Ee, oyunu anlatmak adına bu kadarın yeterli olacağını düşünüyorum. İleride seri olarak çekebiliriz. Gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.